Varaloto Serhendi ile karşı karşıya geliyor. Maçta ilk dakikalar ve sıfır sıfırlık eşitlik var. Varaloto Yahya atak geliştirmeye çalışıyor. Savunma araya girdi ama orada hakemin hemen önünde gelişen bir pozisyon. Evet, hakeme çarptığı için topu Varaloto'ya verdi. Hakem Murat Ülkü. Yahya uzaktan sert vuruş. Lig Bursa Elit Lig üçüncü hafta ve pazartesi programımız savunmadan top dışarı çıkıyor, korner. Lig Bursa Elit Lig üçüncü hafta pazartesi programımız. Bugün dört maçımız vardı. Son maçımızda yine canlı yayında karşınızdayız. Son maçımız Serhendi Varaloto sıfır sıfırlık eşitlik. Dakikamız üç diyelim. En geride karşıladı Varaloto. Yeniden geriye döndü. Uzun bir pas denemesi, hatasını telafi etti. Orada Rasim Beler müdahale etmeye çalıştı. Taça çıkıyor. Yahya Akçay atışı kullandı. Varaloto gol arıyor. Şu dakikalarda menzilin yarı sahasında. Rasim'in biraz gerisinde, ilerisinde kaldı top. Atak devam ediyor. Rasim vuruş, savunma. Yahya bıraktı. Yahya uzaktan sert şutları olan bir arkadaş derken kaleci. sıfır sıfırlık eşitlik var. Dakikamız dört. Sağ taraftan şimdi atak geliştiriyor. Ara pasında kaleci Rasim. Yahya karşısındaydı. Rasim pası biraz hızlı dışarı çıkıyor.
Şimdi Yahya, Yahya orada Rasim önündeydi. Kaleci karşı karşıya vuruş. Fırat. Atak devam ediyor Fırat. İkinci kere müdahalesiyle Serhendi'nin gol atmasına izin vermedi. Fırat. İyi pas. Ve az farkla. Çok iyi pas. Ama orada biraz şanssızlık oldu. Top ağlarla buluşmadı. Şimdi Serhendi hata. Savunmaya takıldı top. Yahya. Yahya'nın pası savunma araya giriyor. Rasim orada istediği gibi kontrol edemedi. Atak devam ediyor. Rasim'in vuruşu Fırat. Yahya. Yeniden Yahya topla buluştu. Rasim orada geldi, topu kaptı. Atak devam ediyor. Uzaktan vuruş savunma. Bir şut daha. Varaloto bu dakikalarda uzaktan şut denemeleri yapıyor ama kaleyi bulan bir top olmadı. Ve sıfır sıfırlık eşitlik var. Serhendi kendi yarı sahasından paslaşarak çıkmak istiyor. Rasim için hızlı pas. Fırat, Kaptan Fırat. Yahya. Sağ taraftan atak geliştirmeye çalışıyor. Varaloto. Yahya kendini gösterdi. Yahya. İçeride hiç kimse yok. Şut pozisyonu, top dışarıda. Kendi başına gole gitmek istedi Yahya Akçay. Vuruşu top dışarıda. Rasim savunma araya girdi. Şimdi Serhendi bakalım hızlı çıkabilecek mi? Orada bir sert müdahale gördü Murat Ülkü.
Atış kullanacak olan takım Serhendi. Sol taraftan şimdi atak geliştiriyor. Rasim'den önce savunma araya girdi. Şimdi Varolota bakalım hızlı çıkabilecek mi? Yahya. dörde üç. Şut pozisyon arıyor. Savunma çok başarılı. İzin vermedi. Hızlı çıkıyor şimdi Serhendi. Uzaktan istediği gibi güzel bir vuruş olmadı. Fırat'ın kontrolünde top. Dışarı çıkıyor. Out. Maçta sıfır sıfırlık eşitlik var. Varolota sıfır, Serhendi sıfır. Ramazan bıraktı. Vuruş! Son anda Fırat. Fırat son anda izin vermedi gol olmasına. Şimdi sağ taraftan hızlı çıkmak istiyor. Yine Ramazan. Rasim. Ramazan. Uzaktan vuruş yine Fırat. Evet, bu dakikalarda Serhendi'nin arka arkaya atakları ve Fırat'ın kalede başarılı kurtarışları ve skor sıfır sıfır. Serhendi Varolota karşısında eşitlik var. Ramazan topla buluştu. Ramazan'ın pasında Rasim. Yine Ramazan. Atan yönü sol tarafta geçti. Top ağlarda gol bir sıfır. Serhendi Varolota karşısında bir sıfır öne geçiyor.
Yoru başarıyor.
Bakalım Varolota nasıl bir reaksiyon gösterecek bu golden sonra. Yahya, Yahya'nın uzaktan vuruşu direkten dönüyor. Yayında da dedik, Yahya'nın uzaklardan şutları etkilidir. Ramazan çıkmadan yakaladı. Güzel ortası. İstediği gibi bir kontrol olmadı. Uzaktan vuruş. Savunmaya çarpan top dışarı çıkıyor. Taç. Ramazan şimdi taç atışını kullanacak. Rasim. Rasim şut pozisyonu arıyor, bulamadı. Bir duvar ördü Varolota savunması, top kaybı. Şimdi sağ taraftan atak geliştiriyor. Varolota hızlı çıktı. Ama Serhendi de hızlı toparladı defansı.
Şut pozisyonu arıyor. Uzaktan vuruş kaleci. Son anda. Üstüne gelen topu çeldi. Sağ köşeden köşe vuruş kullanacak Varoloto. Bir sıfır yenik durumda Serhendi karşısında. <clears throat> Eski Menzil Spor adını değiştirdi. Serhendi olarak mücadelede savunma uzaklaştırdı. Şut pozisyonu topu ağlarda gol eşitlik geliyor. Yahya Akçay bir bir. Yahya'nın golü. Bir birlik eşitlik var. Uzaklaştıramadı orada Serhendi savunması. Yahya da bu fırsatı gole çeviriyor ve eşitliği yakalıyor. Rasim. Sol taraftan atak geliştiriyor Serhendi. Savunma araya girdi. Uzaktan vuruş, müthiş gol! Müthiş bir gol. iki bir Selim'in golü. Kendi yarı sahasından topu ağlara gönderdi. Fırat biraz önde yakalandı. Ve topu ağlara gönderen isim Selim. iki bir. Evet, güzel bir maç. Ve ilerleyen dakikalar heyecanlı olacak. Yahya orada. Akif'in hareketi biraz sert. Hakem Murat Ülkü barajın durması gerektiği yeri gösterdi. Topun başında Yahya da var. Bakalım kim vuracak? Yahya'nın vuruşu istediği gibi olmadı. Top dışarıda. iki bir Serhendi'nin üstünlüğü. Az önce Selim'in kendi yarı sahasından attığı müthiş gol. Evet, yakalayamadı. Taç atış kullandı. Varaloto eşitliği yakalamak için pozisyon arıyor. Az farklı dışarıda. iki bir üstünlüğü var Serhendi'nin Varaloto karşısında Lig Bursa Elit Lig üçüncü hafta ve pazartesi programımızın dört ve sonuncu maçı Serhendi Varaloto ve iki birde Serhendi'nin üstünlüğü var.
Savunmasından çıkmaya çalışıyor. Pas atacak arkadaşını orada kaleciye döndü. Evet, Akif. Akif. Rasim orada kontrol edemedi. Savunma şimdi uzaklaştırdı. Varolota tehlikeli olabilir. Şut pozisyonu arıyor. Savunma araya girdi Ramazan. Ramazan sol tarafta Akif. Savunma uzaklaştırdı. Evet, taça çıkmadan yakaladı Varoloto. Sağ taraftan atak devam ediyor. İyi bir orta. İçeride bir kişi vardı. Çekti. Kaleci karşı karşıya. Savunmada Rasim inanılmaz bir iş başardı. İnanılmaz bir iş başardı Rasim. Kalenin önüne öyle bir attı ki kendisini şuta engel oldu. Ve bir pozisyonda da orada gerçekten savunma bugün hata yapmıyor Serhendi'de. Varolotolu hücum oyuncuları gol bulmakta çok zorlanıyor. Dakika on beş. Atış kullanıldı. Yahya az farklı dışarıda. iki bir Serhendi'nin üstünlüğü var. Mücadelede dakikamız on beş. Rasim topla buluştu. Rasim. Ramazan bıraktı sol taraftan. Şut pozisyon arıyor. Açı açıldı. Vuruş ve top ağlarda gol üç bir. Top ağlarda üç bir. Serhendi İbrahim'in golü. İbrahim'in attığı gol ile Serhendi Varolota karşısında üç bir öne geçiyor. Yahya. İyi bir pas. Kaleci karşı karşıya. Vuruş yine kaleci. Yahya'nın vuruşu, top dışarıda. Korner kullanacak Yahya ile fark ikiye çıkarttılar. İbrahim'in golüyle üç bir. Atış kullanıldı. İbrahim uzaklaştırdı Ramazan. Ramazan izin vermedi savunma. Ramazan taç atışını kullandı.
Selim'in pası. Savunmanın en gerisinde oynuyor Selim. Şimdi üçe bir. Pozisyon. Kaleci karşı karşıya üç iki. Çok boş yakalandı savunma. Serhendi savunması çok boş yakalandı. Orta sahadaki pas organizasyonunu doğru sağlayamadı ve kalesinde golü gördü Serhendi. Dakika on yedi. Ramazan için hızlı pas. üç ikilik Serhendi üstünlüğü Varolto karşısında. Varolto atak geliştirmeye çalışıyor. Eşitliği aramaya çalışıyor. Ramazan karşısına geldi. Şut pozisyonu. Bomboş ve top ağlarda gol, eşitlik geldi üç üç. Varoloto son beş dakikadır ağırlığını koymaya başladı. Hocam gol kimin? Yunus Emre'nin golü. Yunus Emre'nin golü üç üç. Dediğim gibi heyecanlı geçecek bu mücadele ve daha ilk yarı. on sekizinci dakika içerisindeyiz. Serhendi, Akif atak geliştirmeye çalışıyor. Akif için hızlı pas. Yunus Emre. Şimdi bakalım hızlı çıkabilecek mi? Ama dörtlü savunmayı bozmamaya çalışıyor. Uzaktan vuruş. Selim'den geri döndü. Akif. Şimdi tehlikeli bir atak. İbrahim. İbrahim'in vuruşu dört üç. dört iki. dört üç. Düzeltiyorum. dört üç. Az önce üçü buldular. dört üç. Arkadaşlar biz de arka arkaya gelen gollerden sonra biz de karıştırmaya başladık. Tabii ki gerçek resmi kayıt. Hakem Murat Ülkü'de dört üçlük şimdi Serhendi'nin üstünlüğü. Bir şut pozisyonu daha Selim'e çarpan top. Köşe vuruşu. dört üçlük Serhendi üstünlüğü var. Arka arkaya gelen goller. Dakikamız on dokuz. Top out'a çıkıyor. Evet. Selim gönderdi. Akif. İbrahim. Akif'ten önce savunma araya girdi. Sağ tarafta şimdi Yahya topla buluştu. Ters köşede sol ayağını çok iyi kullanır. Yahya.
İyi pas. Son anda çizgiden şimdi uzaklaştırdılar. Atak devam ediyor. Bir şut pozisyonu daha. Çekti kaleci karşı karşıya. Vuruş. Top ağlarda gol eşitlik. Uzaklaştıramadı orada. Serhan savunması. Gol kimden hocam? Hasan'ın golü eşitliği getirdi. Geliyorum hocam.